Islak keçe tekniği ile omuz çantası yapacağım. Bu çalışmada yaklaşık 180 gram merinos yün kullandım. Kullandığım yün karışık bir yündü. O yüzden tam bir mikron ölçüsü veremiyorum maalesef. Ara şablon olarak gördüğünüz ölçülerde bir parke altı plastiği kullandım. Üstte gördüğünüz bu parça ise keçe yapımı aşamasında değil, omuz kısmını kesim aşamasında kullanıldı. Siyah yünümü dörde ayırdım ve şablonumun ön yüzünü döşemeye başladım. İlk katımı dikey yönde döşüyorum. İkinci katımı buna ters olacak şekilde yatay yönde döşeyeceğim. Ve bunu şablonun her iki yüzeyinde de tekrarlayacağım.
Bu katlarda ovma işlemini fazla yapmıyorum. Tamamen keçeleştirme asla yapmıyorum. Çünkü bir sonraki aşamada üzerine yeni yün sereceğim. O yeni yünün alt yüzeye tutunması için çok az keçeleşmiş olması gerekiyor. Bu çalışmada 3 farklı yün kullandım. Siyah, mavi ve bordo. Siyah yün 80 gram kadar gitti. Mavi 50 gram, bordo da 50 gram kadar. Toplamda 180 gram yün kullandım. Mavi rengi kullanmamın iki nedeni var. Birincisi, aslında elimde fazla miktarda siyah yün olsaydı maviyi kullanmazdım bu aşamada. Çünkü arada herhangi bir renk katkısı yok. İkinci nedeni de yüzeyde yapacağım o çatlak desenler için, kesikli desenler için arada mavinin çok hoş bir renk etkisi olacaktı. O yüzden tercih ettim. Arada mesela bordonun altında görünen mavi, sarının arasından çıkan bir mavi çok hoş bir etki oluşturacaktı. O nedenle mavi kullanmak istedim. Ama elimde fazla renk siyah olsaydı sadece mavi görülen yerlerde mavi kullanırdım. Siyahı dolgu yün olarak tercih ederdim yine. Evet, oda sıcaklığındaki sabunlu suyla bu katı da ıslatıyorum. Henüz tam bir keçeleşme olmadı. Sadece yünü güzelce ıslatıyorum. Amacım bu ve arada hava boşluğu kalmayacak şekilde bastırmak istiyorum. Süngerle yapacağım bu aşamayı bir poşet yardımıyla yaptım. Burada eklediğim parça hilal şeklinde bir desen oluşturmak için. Videonun başlangıcında gördüğünüz çantanın diğer yüzeyindeki o hilal şeklindeki kesikli yapıyı bu şekilde oluşturdum. Araya koyduğum bu bariyer sarı ve mavi rengin birbirine yapışmasını engelleyecek ve yüzeyde kesikler oluşturduğumda sarı yüzey yukarıda, mavi yüzey aşağıda kalacak.
Çantanın yüzeyini oluşturacak bordo rengi de tek kat olacak şekilde döşedim. Kenarlara minik eklemeler yaptım. Çünkü ters çevirdiğimde yünü diğer tarafa aktarmamda yardımcı olacak bu kenardaki saçak kısımlar. Aynı işlemi şablonun diğer kısmı için de yapacağım. Ama burada farklı bir desen oluşturacağım. Onu da birazdan göreceğiz. Evet, burada kullandığım delikli daireyi yine kesikli bir yüzey oluşturmak için kullanıyorum. Videonun başında gördüğünüz o kıvrımlı dairesel görüntüyü bu şekilde oluşturdum. Arada kullandığım bu bariyer mavi yüzeyle şablonun üstüne yerleştireceğim diğer renklerin birleşmesini önlüyor ve arada nasıl desem böyle cebimsi bir kesit oluşturuyor. Oraya da istediğimiz şekli keserek verebiliyoruz.
Çantanın ortasına gazal örgü ipi ile desen verdim. Sonra standart prosedürü sabunlu suyla uygulayarak keçeleştirme işlemine başladım. Pinch test yapıyorum. Yünlerin tutunması fena değil ama devam etmeliyim. Bu aşamada şablonu çıkarırsam iki yüzey birbirine yapışır, çanta oluşmaz. O nedenle bir havuz makarnası arasında rulo yaparak 50 kere her yönde yuvarlama işlemi yaptım.
Dalgalandırma hareketi inanılmaz bir keçeleşme sağlıyor. Yünlerin birbiriyle temasını artırıyor. Bu çok güzel bir yöntem bence. Yabancı videolarda görüyordum. Niye bu şekilde bir sallama hareketi yapıyorlar diye merak ediyordum. Ama hakikaten yünlerin ovalama ve yuvarlamadan ziyade, daha doğrusu tabii ilk başta bunu yapamam. Belli bir süreçten sonra bunu yaptığımda hakikaten çok güzel yünlerin birbirine temas ettiğini ve keçeleşmenin hızlandığını gördüm. Şimdi ekstra şiddeti de artırarak yine ovuyorum keçemi. Bu aşamada yeterli sıkılaşmayı eğer sağlarsam aradaki şablonu keserek çıkaracağım. Çantanın omza oturduğu sap kısmını oluşturacağım şimdi. Bu parçayı kullanmamın nedeni eşit miktarda kesmek için. Yani herhangi bir başka bir amacı yok. Gösterdiğim yerlerden keseceğim. Evet, önce işte ekranın size bakan tarafından ortadan yukarıya doğru bir kesik atıyorum. Ama o tepedeki o plato kısmı kesinlikle kesmiyorum. Orası tam omzuma oturacak kısım olacak çünkü. Sonra o hilal şeklindeki içteki o bükey kısmı, iç bükey kısmı keseceğim. Bakın, evet, tepeye geldim ve durdum. Daha fazla ilerletmiyorum. Sonra evet, buradaki içteki o kısmı, iç bükey kısmı keseceğim. Arada hala şablon var. Şablonu çıkarmadım henüz. Bu kısmı da kestikten sonra çantanın diğer tarafındaki o katlama yerinden parçayı keserek çıkaracağım. Bu artan parçalar ziyan mı olacak? Tabii ki hayır, ziyan olmayacak. Bunlardan da güzel bir proje yapmayı düşünüyorum. Onu da inşallah ilerleyen haftalarda paylaşmak nasip olur. Evet, şimdi çantanın bir tarafı hazır. Gelelim diğer tarafa. Aynı şablonu kullanacağım yine. Bakın, bu taraf kesilen taraf. Şimdi yine bu şekilde yerleştiriyorum. Diğer tarafı keseceğim şimdi de. Ve sadece buradaki iç bükey kısmından kesiyorum ve çantanın kat yerindeki o ara kısmı kesip parçayı çıkarıyorum.
Evet, çanta şekil itibariyle artık ortaya çıkmaya başladı. Ara şablonu da çıkarıyorum. Şimdi kesikler atarak çantaya desenini vermeye geldi sıra. Bakın burada bir dışarıda bir çember var, bir de içeride. Bu ikisinin arasına minik kesikler atacağım. Ucu çok keskin bir makas kullanmam gerekiyor burada. Kesiklerimi attım. Şimdi o aradaki parçayı çıkarıyorum. Tabii kesikleri atarken bu içteki bariyer naylon da kesildi birazcık. O yüzden parça parça çıkıyor. Şimdi gelelim arkadaki o hilal parçasına. Burada da gösterdiğim yerlerden minik minik çentikler atacağım ve şeritler oluşturacağım. Şimdi de aradaki bariyeri çıkarıyorum. Evet, orada birden çok kesiğim var. Onları muntazam bir şekilde güzelce keserek şeklini veriyorum. Zeminde mavi renk var. Bordonun altında sarı renk var. En üstte de bordo renk var. Bunları kıvırdığımda çok hoş, harika bir renk cümbüşü oluşuyor. Güzel oldu. Şimdi bu aşama çok uzun olduğu için fazla uzatmadım ama şunu söylemek istiyorum. Makas değen her kenar, her yüzey mutlaka ekstra ovuldu. Özellikle bu askı kısmını oluşturan yer kesildikten sonra bir miktar esniyor. Zaten ıslak. Islak olduğu için esneme payı daha da fazla. O nedenle ben bu kısımları ekstra güzelce ovdum, sıkılaştırdım. Gevşeme olan, volanlı olan yerler olduysa da oraları iki elimin, iki parmağımın arasında böyle sıkıştırıp birazcık basınçla güzelce ovarak yedirmeye çalıştım. Oradaki o esnemeyi keçeye yedirmeye çalıştım. Çantanın dışını ovdum güzelce. Şimdi içini ovmam gerekiyor. İç kısmı ovma hareketlerinden en az nasibini alan taraf oluyor ne yazık ki. Çünkü en altta kalıyor. İşlem bittikten sonra, şablon çıktıktan sonra da o yüzeyi güzelce ovarak güzelce keçeleştirdim. Daha sonra duruladım parçamı.
Duruladıktan sonra biraz ısıtmak istedim. Sıcak suyun içerisine koydum. Bir miktar ısıttım. Çünkü artık biraz daha keçeleşmenin hızlanmasını istiyorum. Bu şekilde parçam sıcakken sabunla tekrar ovarsam biliyorum ki parçam daha güzel küçülecek, daha güzel sıkılaşacak ve istediğim forma kavuşacak. Ayrıca şunu fark ettim. Çantanın iç yüzeyinde, yani siyah yüzeyinde, bu çalışmada siyah yüzeyde herhangi bir şablon kat izi görünmedi. Dış tarafta daha çok kat izi oluşuyor. İç tarafta hemen hemen hiç kat izi oluşmuyor. Yıllar önce bir yabancı keçe videosu seyrettiğimde de keçe ustası hep deseni iç tarafa veriyordu. Yani bu ara şablonun üzerine desen uygulayıp üstüne yün koyup, yani keçeleştirmeyi tersten yapıyordu hep. Bunu çok merak etmiştim. Acaba neden bu şekilde uyguluyor diye ve şimdi anlıyorum ki keçeleşme iç yüzeyde daha düzgün bir şekilde oluşuyor aslında. Bu kenardaki kat izini yok etmek için ben de ekstra efor sarf ediyorum. Çünkü ne yazık ki 4-5 kat yün kullandığınızda kenarda yığılmalar oluyor. Bunlar hoş görünmüyor işlem bittikten sonra. O nedenle henüz keçeleşme devam ederken ekstra ovarak o kenarları ve kat izlerini yok etmek gerekiyor. Evet, bu işlem bitti. Kenardaki kat izlerini güzelce ovduk, yok ettik. Bakın şimdi o bahsettiğim esneme, o gevşeme görünüyor burada. Kestiğim yer biraz açıldı. O açılma neticesiyle bir gevşeme oldu orada. Ve bu biliyorum ki kuruduktan sonra hoş durmayacak. O nedenle oraları ekstra ovmam gerekiyor. Burada bir hatamı göstermek istiyorum size. Yüzeyde maalesef istemediğim bir delik oluştu. Tam delik değil, yani tamamen alt taraf görünmüyor ama sarı yüzey altındaki mavi yüzey görünüyor. Bunu hiç istemiyordum. Bunun nedeni muhtemelen o bölgeye hatayla eksik yün koymamdan kaynaklı. Şu an parçam henüz ıslak. Islakken keçe iğnesiyle ekstra yün döşüyorum oraya. Ve çoklu iğne aparatıyla da yünü güzelce yediriyorum. Bu aşamada bakın alt tarafta geçen yünler görünüyor. İstersek kesebiliriz oradaki yünleri ama gerek de yok. Ve ekstra üzerine su ve sabun ekleyerek oradaki iğne izlerini yok ediyorum. Eğer çalışmamızda bu şekilde bir delik varsa, bir kusur varsa bu aşamada sabun ve suyla, pardon, önce keçe iğnesiyle yün ekleyip oraya yünü yedirmek, daha sonra ovmak bir nebze o hatayı telafi edebiliyor. Tabii orijinali kadar güzel durmayabiliyor ama en azından o hatamızı bu şekilde bir miktar telafi etmiş oluyoruz. Son durulama suyuna elma sirkesi ekliyorum. Bunu yapma amacım çantanın içinde kalabilecek herhangi bir sabun artığını nötralize etmek. Sabun baziktir, sirke asidik. Bu şekilde birbirini nötralleştirecek ve keçem daha uzun ömürlü olacak. Renkleri daha parlak olacak. Tabii ki sirkeden sonra da mutlaka tekrardan duruluyorum. Bir havlunun arasına koyarak fazla suyunu emdirdim. Şimdi bol buharlı ütüyle çantamı ütüleyeceğim ve daha sonra yüzeydeki o kesiklere şekil vereceğim. Hilal birazcık turuncu gibi görünüyor çünkü bordonun altında sarı renk vardı. Yün keçeleşirken birbiri içerisine geçiyor ve alttaki renk yukarı doğru hareket ediyor ve yüzeyde mutlaka görünüyor. Evet, içerisine büyükçe bir havlu yerleştirdim. Bu şekilde hem şekil alacak hem de ben yüzeye daha kolay şekil verebileceğim. Ne düşündüm? Bu yüzeydeki kesiklere bir çiçek şekli vermek istedim. Ve bu kesikleri gördüğünüz gibi bir nakış ipiyle iki yüzeyi birbirine yaklaştırarak diktim. Bordo renk tercih ettim. Ana renge bir gönderme olsun diye. Bu şekilde bir şekil verdim. Farklı şeyler de yapılabilir. Pinterest'te çok hoş, çok hoş yüzey dekorasyonları var bu teknikle yapılan. Ben de böyle bir şey tercih ettim. Çantanın arka tarafında da kesikler vardı. Oralara da yukarı doğru yön vererek ve tahta boncuklarla üzerlerini dikerek bir şekil verdim. Evet, çantamın son hali bu şekilde. Ölçüleri ise boydan 64, enden de 36 santimetre civarında. Benden bu kadar. İnşallah işinize yarar. Güzel bir video olmuştur. Yorumlarda görüşmek üzere.